Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler yetmiş sekizinci Genel Kurulu'nda yaptığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın çağrısı ile ilgili değerlendirmelerde bulunarak Erdoğan Kıbrıs meselesine bakışını bütün dünyaya duyurmuştur dedi. Yüksek Mahkeme Başkanı Narin Ferdi Şefik basın ve fikir özgürlüğü konusunda değerlendirmelerde bulunarak hakaretle ilgili davada bence en doğrusu tazminat davasıdır dedi. Şefik ayrıca Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın Özgür Gazete'ye ödeyeceği tazminatın aldığı duyuma göre istinaf edileceğini söyledi. Ders kitabı yazarı Profesör Doktor Ahmet Güneyli din kitaplarındaki farklı din öğretilerinin çıkarıldığını söyledi. Güneyli, halk danslarının görüntülendiği bir fotoğraftaysa Kıbrıs oyunu diye Artvin yöresi oyununun tanıtıldığının altını çizdi. Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası yirmi iki Ağustos'ta tüp gaza elli Türk Lirası zam yapan hükümetin daha bir ay dolmadan yine tüp gaza yirmi Türk Lirası zam yapmasını eleştirdi.